Fazla mı geri geldik acaba, bu nedir? Şu dinozor savar spreyi sıkayım üzerimize. Taş devri daha iyi. Hemen konuşmaya başlayalım insanlarla. Az kalsın dinozorlara yem olacaktım.
Ateşi bulmuşsunuz, çakmak taşıyla mı yakıyorsunuz?
Yok abla, çakmakla yakıyoruz direkt.
Ya peki nasıl avlanıyorsunuz bu mızrakla?
Ateş ediyoruz.
Nasıl?
Buraya basıyoruz.
E, bu oturan kim?
Bizim belediye başkanımız.
Bismillah. Yatsı mı okunuyor?
Takı töreni de başladı. Çiftimize bir ömür mutluluklar.
Abla gidelim de bunu mağaraya çizelim. Hatıra kalır.
Selfie çekelim mi?
Nasıl? Taşla mı çizeceksin?
O taş benim hobim. Son model telefonumla çekeceğiz selfie'yi.
Nasıl bu kadar geliştiniz? Uzaylılar sağ olsun, hepsini onlar getirdi. Buradan da zombi istilasına yardıma gideceklermiş. <laughs>